Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine uzun bir aradan sonra beraberiz diyeceğim de daha 3 gün oldu. Evet, yanımda Serdar var. Serdar kanki hoş geldin. Öncelikle biraz bize kendinden bahseder misin?
Vallahi işte 18 yaşındayım. Bayan kuaförü. Pitbull besliyorum. Böyle bir karantina altındayken, sokağa çıkma yasağı varken biz bir fedakarlık yapıp bu videoyu çekiyoruz şu an.
Evet. Ceza almamıza rağmen almadık da ama polis falan gelirse muhakkak ki bu köpeği üstünü salacağız diyeceğim de bu köpeklere ön yargı var. Köpekten niye korkuyorsun? Jesse ile birlikteyiz. Jesse ile sınıf arkadaşı Carlos var. Bunlar birlikte çok iyi arkadaşlar ama birlikte durduğu zaman birbirlerini boğuyorlar. Kedi köpek gibi yani. Nasıl benzetme oldu bilmiyorum. Şimdi Serdar, bu köpek hakkında ne söylemek istersin bize?
Peki. Şimdi şöyle, çocuk gibidirler. Bebek bakıcısıdır. Çocuk gibi işte dediğim gibi nasıl eğitirsen bir çocuk nasıl eğitilirse o şekilde gider. Aynı şekilde köpek de öyle. Hani nasıl eğittiğine bağlı. Hani internette sanal alemde görürüz. Birçok insanlar pitbullları sokağa salıyor. Ondan sonra hani hayvanlar hakkında birçok kötü şeyler yaşanıyor. Ama biz bu ön yargıyı kırmak için bugün Jesse'yi buraya getirdik. Çok çok uysal, çok çok iyi eğitimden geçmiş bir köpek. Aynı şekilde tazımız da var. Koşu köpeği.
Tazı da burada ama Tazı bizi hiç dinlemiyor.
Carlos'umuz da öyle. Hani bu ön yargıyı kırmak için bu video çekiliyor. Bu şekilde.
Bak şimdi bu şekilde yani. Bugün
Saldırgan mı köpekler?
Köpek dediğim gibi nasıl eğitildiğine bağlı.
köpek,
Hani aslında çocuklar da insanlar da öyledir. Köpeklerde de öyledir. Hayvanlarda da öyledir.
şu köpeği yani yanına yaklaştığınız zaman istediğiniz gibi sevebilirsiniz. Ama bu köpeğin yanında gidip de siz kendinize beğenilmeyen hareketleri yapmasından hoşlanmıyorsanız tutup da bu köpeğin kuyruğunu çekersiniz. Sadece bu köpek için değil, diğer köpeklerin kuyruğunu çekseniz bile yani kendini savunur, anladın mı?
Savunur.
Öyle. Şimdi Carlos'a gelelim. Carlos biraz şey ne? <laughs> Laf anlamıyor Carlos.
Vurdum duymaz.
İstediği gibi geziyor. Tasma bile yok. Çünkü Ereli'yi çok iyi tanıyor Carlos. Carlos bir endüstri meslek çocuğu gibi yani. Nasıl hareket etmesini biliyor yani.
Serseri boy.
Serseri yani. Baksana abi. Bak bir de Jesse'miz var. Jesse de özel okulda okuyan kızlar gibi. Baksana abi. Şu güzellik, şu şeylik hiçbir köpekte bulamazsınız. Jesse daha kaç yaşında?
9 aylık.
Jesse daha 9 yaşında.
9 aylık.
9 aylık.
Evet.
9 aylık.
<laughs> 9 aylıkmış. İşte yani güzel bir köpek. Herkese tavsiye ederiz. Bugün bak oyun oynamak istiyor.
Öyle. Bugün neler yapacağız? Karantinadan çıktık, kaçtık karantinadan. Böyle dersek ceza alırız herhalde.
<laughs>
Bilmiyorum daha ne diyebiliriz ki.
Çık.
Bahsettik değil mi kanki köpeklerden? Şu asaleti hiçbir köpekte bulamazsınız.
Haydi bu.
Pitbull'lar hariç. Benim de köpeklerim var iki tane. Hoşlar.
Bunun yanına köpek olarak kalır mı onlar?
Onun yanında bak şu an kilitlendi. Saldırmak istiyor. Jesse aldı tabii ki. Cüssesini koruyarak. Bizim tazı da hiçbir şey yapamadı, görüyorsunuz. Tazı izlemek zorunda. Şimdi ben bu köpeğin elinden almaya çalışırsam büyük ihtimal bizi kilitleyecek. Sahibi yaparsa kilitlemeyecek. Değil mi Serdar?
Kitleyecek mi?
Durumuna bağlı. Hani
Kitlemek şöyle çenesini böyle tutuyor yani. Serdar gösterir misin kanki nasıl alacağını?
almak biraz sıkıntı çünkü çene basıncı 2-3 tona kadar basabiliyor. Değil mi?
Bak. Bu arada Jesse eğitimli bir köpek. Eğitildi Serdar tarafından.
Bırak kızım hadi. Bırak kızım. Bırak kızım.
Tazıyı da görüyorsunuz zaten. Korkuyor, kaçıyor.
Ver kızım bunu bana hadi. Hadi ver kızım.
Jesse'nin eğitimli olduğunu nasıl anlayacaksınız? Şu an yalan konuşmuyoruz. Jesse kalk dediğin zaman kalkıyor, otur dediğin zaman oturuyor. <laughs> Jesse tıkandı. Heyecan yaptı. İlk defa kamera karşısında çıkıyor. Jesse dur.
Kamera değil artık. Şunu kamerada ya.
Kamera işte da. Bak Jesse otur dediğin zaman oturuyor. Ya, Serdar bir daha öğret kanki.
Otur.
Abi aynı şey ya, akıllı ya.
Hani bunu bir insana deseniz bir lafı insana anlatmak için 10 ton laf söylersiniz ama bir köpeği eğitimden geçirdiğiniz zaman
Ya. Şimdi şöyle, köpekler bizim canımız, ciğerimiz. Bu zor günlerde dışarı bir kap su, bir kap mama bırakmanız önemli, rica olunur.
Kamu spotu.
Bu kadar. Şimdi biraz lojmanı turlayacağız. <laughs> Bilmiyorum. Evet, Carlos'un Jesse'ye kışkırtma videosu olacak. Carlos biraz şey, serseri dedik ya, her yeri geziyor, her yeri biliyor. Bak Jesse'ye. Jesse yemeğini yiyor. Gel şuraya. Carlos gel oğlum. Gelmiyor, söz dinlemiyor. Serseri çünkü. O zaman biraz turlayalım. Biraz vakit geçirelim. Ondan sonra videoyu keser miyiz, kapatır mıyız bilmiyorum. Güzel video olmasını istiyorum. Güzel beğeni istiyorum. Güzel abonelik istiyorum. Yani abone olmanızı istiyorum sizlerden. Çünkü video bir emek harcıyoruz. Bu köpeği daha Alap'tan getirdirdik. Arkadaşım sağ olsun beni kırmadı. Alap'tan buraya geldi. Yasak olmasına rağmen. Bu herkes yapmayacağı bir şeydir. Bu zor günlerde milletimize Sağlık sıhhat diliyorum. Hastalara şifa. <laughs> Cümle kuramıyoruz ya. Ne diyeyim? Öyle işte. Sen bir şey demek istiyor musun kameraman? İşte biraz yürüyeceğiz, vakit geçireceğiz, lojmanı turlayacağız. Öyle ya. Evet, şimdi bir şey denemeye karar verdik. Jesse benim sözümü dinleyecek mi? Jesse gel. Gelmiyor. Jesse gel. Gel. Otur. Otur kızım.
Şöyle yapman lazım.
Otur.
Böyle.
Oturdu. Çok sadık bir köpek. Yürü kızım. Yürü dedim, yürü.
Eminim öyle.
Nasıl koşturuyor.
<laughs> Tabii ben bu yollarda yürürken yere yapışmazsam. Çok normal bir yolda yürütmüyorlar. Şikayetçiyim. Paramı istiyorum. Bana para verin.
Jesse, Jesse.
Seni burada öpeceğim. <laughs> Duydun mu?
Vermiş Jesse.
Abi insanlar bana eşyası. Beni burada üstün al. Evet.
Kızım.
Serdar ne buldun lan?
Hı?
Gel gel kameraman gel, ne buldun? Yorumlar kısmında en çok yorum atan kişiye <laughs> bıçağı <laughs> hediye edeceğim, bakayım yanıyor mu? Fiyakalı bir şeye benziyor belki.
Etrafta corona var.
Belki benim de olur. Yanıyor. Benim o zaman. Yorumlarda yalandan yere benim yazmayın da. Yanıyor kanka.
Atacak o.
Benim.
Çok kaladık bunu. Şu siyah şey var ya. Onunla oynatmamız lazım.
Siyah şey bu işte, don.
Şuna.
Ben tutmam. Corona var etrafta. Beni burada
Kay şeyle oynatalım mı?
Hı. Kimin taytı?
Sıfır tight. Şurada buldum. Şuradan düş.
sıfır tight değil. Biri yıkamış, asmış, düşmüş.
İkinci.
Parçalar ya.
Parçası.
Yazık o.
Of, diğer köpek nerede ya?
Ayıcı'nın ise Ayıcı var.
Kim? Oyna. Kanka oynuyor ya. Jesse. Git babaya. Git. Oyna.
Evet.
Hadi bakayım. Biraz çek. <laughs> Biraz da Jesse'yi oynattıracağız.
Oha.
Jesse vakit geçirecek. Jesse iyi bir Jesse yani. İyi köpek. Uslu bir köpek derken tazı da geliyor. Evet.
Bak.
İkinci dörtlükten geldi.
Hadi oğlum.
Al kanka.
Salayım mı?
En dibinden tut.
Buradan.
Aa, oradan değil.
Bu da benim kankim.
En ucundan.
Buradan.
Ha, evet. Ama sağlam tut. Gel. Gel. Bas. Bas. Gel tamam.
Oynayası kaçtı.
Gel. Geçsin. Bas.
Oynamayayım. Tazı oynuyor evet. Tut. Git hadi oyna. Tazı korkuyor görüyorsunuz. Cüssesi yeter. Biraz dolaşsak. Bütün çamurlara bastım lan. Yavaş tamam. Radara girdi lan.
O hızlı koşar.
Oğlum çamur varmış burada ya. Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şöyle demek istiyorum. 100 abone olduk. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz. Destek olduğunuz için, yorum attığınız için. Hepinizi ayrı ayrı seviyorum buradan sevgilerimle. Şöyle, bu köpeğe ön yargısı olan kişiler belki ön yargısını kırmış olabiliriz veya olmayabiliriz. Köpek çok iyi bir köpek yani. Ne demek istiyorsun dersen, şimdi 100 abone olduk. Yorumlar kısmında en çok yorum atan kişiyi
100 yorumu geçersek.
100 yorumu geçersek randomsuz bir şekilde, gülücük falan onlar vesaire olmayacak şekilde videonun altında belirtirseniz böyle böyle köpekle gezme hakkı kazanacaksınız. Bir gün boyunca birlikte video çekeceğiz. Teşekkür ediyorum. Serdar, senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Öncelikle ekibe teşekkür ediyorum buradan. Kanalı daha çok destek istiyoruz. Bu şekilde daha iyi içerikler çıkacaktır. İnanıyorum. Çok daha güzel yerlere geleceğiz inşallah hep beraber.
Sağ ol kardeşim. Öyle yani. 100 yorum gelirse, 100 yorumu geçersek çekilişle bir kişi bu köpekle gezme hakkını ve tazıyla gezme hakkını kazanacak. Çok büyük şey olmayabilir ama daha küçük bir kanalız. Büyüdükçe işler değişir. Güzel olur yani. Son olarak da beğenip yorum atmayı, yorumlar kısmında desteklemeyi, videoyu paylaşmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Küçük bir çocuk elinde pitbull ha. Korkma ısırmaz dostum. Engin başkan besler sesler. Evet köpekler harbiden tersler. Seslen dostum sadık olsun insanlardan değerli dostum. Havlama sesleri gelir derinden. Evet kardeşim Kral Engin'den. Engin Işık harbiden dost lan. Pitbull krallığı harbiden hoşlan değerli senden.
Lan lan! Lan!
Ha, Ahmet'e geliyor
Ne yapıyorsun? İki oldu bu.
Hadi Jesse.
Aa, karnım acıdı.
Koydum.
Aa.
Aynı yere.
İyi misin?
Jesse'ye biraz masaj yapıyoruz. Ama
Neydi? Düz yere çık.
şimdi şöyle tutamıyor. <laughs> Köpek kilitledi kendini. Ne gördü bilmiyorum. Git bakayım. Heh, burasıymış. Şimdi şöyle video şöyleyken çek de bir. Öyle çekmeyeceğim.
<laughs>
Ne yapıyorsun Samet abi? Ya biz de çıkardık ya, köpekleri çıkardık. Kanka baksana amına koyayım.
Elindekiyle birlikte elini de tutuyor.
<laughs> Harbi lan.
Hadi.
Ne? Şimdi bunu salsak bununla yarışır mı? Kaçarlar değil mi?
Kaçmaz mı?
Oh, kucağım.
Ne biçim seviyorsun lan köpeği?
<laughs> Ne biçim seviyorum. Anne. Kucuğum.